Selam arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlere Solar Smash'e yeni gelen güncellemeleri göstereceğim. Artı bir de balkabağı dünyasını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Neyse, hemen uzatmadan video geçelim. Ha, bu arada Discord'da bir tane, yani bir iki tane içerik yapmayı düşünüyorum. O yüzden katılın. Aşağıda linkini koyarım ben. Neyse, ilk önce gelen şey Vilgax'ın gemisi diyorum ben buna. Çünkü çok benziyor. Şöyle azıcık ileri sarayım. Yani bence çok benziyor. Çok iyi bence. Neyse. O zaman şöyle resetleyelim. Şimdi balkabağı dünyasını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Uy. Tamam. Şimdi anlatalım. Gördüğünüz gibi burada dünyalara tek atan bir şey var. Şimdi bunu sakın hiçbir şekilde değiştirmeden ortaya böyle atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu dünyayı sarartıyor. En sarı halinde dünyayı resetlerseniz balkabağı dünyası oluşur ve başarımı da zaten size gelir. Evet. Gördüğünüz gibi dünya yavaş yavaş birazdan sararacak. Sarı halinde. Şimdi olmadı, bir dakika. O zaman şöyle hızlandırarak yapalım bunu. Çünkü arasındaki farkı çok yavaş görüyoruz. Hemen bir daha yapalım. Bir daha. Yapması biraz zor tabi. Tamam, şimdi en sarı haline kadar bekleyelim. Aha, yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en sarı halinde oluyor ve gördüğünüz gibi bir bal kabağı dünya. Bu herhalde Cadılar Bayramı'na özel geldi. Şöyle yok da edebiliriz tabi. Şöyle. Kolay yani. Gayet de güzel oldu bence. İçine de bir bakalım. İçinde ne var? Pek bir şey yok. Neyse, anladınız siz nasıl yapacağınızı zaten. Ha, bu arada önceki videoda diğer gezegenleri yapamayan arkadaşlar var. Şöyle. Bu arada burası değişmiş, çok da güzel olmuş. Şöyle dünyayı tekrar alalım. Şimdi küp dünyayı yapamayanlar için hemen anlatayım. Bakın şu ayara çekmeniz gerekiyor. Benim yaptığım ayara çekin. Şöyle azıcık daha. Şöyle tamam.
Oldu. Heh. Bu ayara çekmeniz gerekiyor. Ondan sonra ben videoyu durdurayım. Hemen yapıp size göstereyim. Tabii ki de. Çok da güzel olacak aslında. Tamam, yaptığımıza göre bakın. Şuraları tamamen böyle üstünden geçin ki bir tarafı bile olmazsa sonra sıkıntı çıkıyor. Şimdi şöyle resetleyelim ve neyse, anladınız siz. Ben herhalde bir yanlışlık yaptım. Şimdi tekrar da yapmakla uğraşmak istemiyorum çünkü zamanımız, sınavlara çalışmam gerekiyor. O yüzden zaten video atamıyorum ara sıra. Anladınız siz. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.